Merhaba arkadaşlar, A101 Market'e Afrika menekşesi geldi. 25 liradan satışta. Şimdi size sürpriz gelen bir hediyemi ve arkasından çiçek sulamayla ilgili tüm teferruatları paylaşacağım. Şu güzellikleri de şöyle göstereyim size ve balkonuma geçelim. Arkadaşlar bu şekilde muhteşem bir hediye geldi. Nilüfer Durak arkadaşımdan geldi. Belçika'dan bu güzeller güzeli Granovia'yı bana gönderdi. Kendisi şu an Türkiye'de. Bakar mısınız şu güzelliğe? Ben de olmadığı için kendisinde olanı paylaşmak istedi. Kargo ücretini bile ödemiş kendisine. Çok çok teşekkür ederim. Bu kadar güzel düşündüğü için. Canım arkadaşım, çok teşekkür ederim. Harikasın. Bu güzelliğe gözüm gibi bakacağım. Bundan emin olabilirsin. Gerçekten muhteşem. Çok güzel. Bakar mısınız? Harika görünüyor. Bunu hemen dikip sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Çok teşekkür ederim Nilüfer'cim. Rabbim gönlüne göre versin. Harikasın canım benim. Çok teşekkür ederim. Yeni yerine diktim. Bu şekilde. Bakın yaprakları açılmaya başladı. Artık sulamaya bağlı olarak kökleri hemen tutunacak ve çok güzel bir şekilde gelişecek arkadaşlar. Muhteşem bir tür. Nilüfer'cim çok teşekkür ederim sana. Emeğine sağlık canım, sevgiyle büyütüp gönderdin. Çok teşekkür ederim. Şimdi sulamaya geçelim arkadaşlar. Hep beraber çiçeklerimizi sulayalım. Merhaba arkadaşlar. Sulama yapıyorum. Mart ayında yazı yaşıyoruz resmen. Yaz ayları gibi. Gündüz 37 dereceyi gören sıcaklıklar oldu balkon içerisinde. Bu nedenle gördüğünüz gibi çok fazla susayanlar var. Şöyle biraz suya doyuracağım. Esinti de var. Gün batmak üzere ki bunları sulayayım. Gece esintiyle beraber kurusunlar. Zirai donlar yok. Bu nedenle rahat suluyorum. Zirai donlar olsaydı böyle sulayamazdık. Bakın inanılmaz derecede sularını çektiler. Alt yaprakları kurumaya başladı. Şöyle suluyorum. Şu türleri şunlara göstereyim size. Bakın iyice susamışlar. Böyle suya doyuruyorum. Şu çok güzel büyümüş Draco. Bunları yerlerine alacağım. Balkon askılı kısımlarını alacağım arkadaşlar. Balkon demirlerinin üzerine. Orada daha hızlı kuruyacak ve daha iyi renklenecek. Şu Springtime. Bu Fred. Fredlerin alt yaprağını görüyorsunuz.
Şöyle size detaylıca göstereyim. Bu güzelliklerle uğraşmak gerçekten hepimize terapi gibi geliyor. Yoğun çalışma tempomun arasında inanılmaz iyi geliyor. Şu su sesi bile bize çok iyi geliyor. Karamel de baş köşede izliyor beni. Suyu açtığımda illaki o sudan ben de içeceğim diyor. En son sulamadan sonra hortuma su ayarını iyice kısıyorum. Damla damla olduğunda sudan içiyor. Oy, kıyamam, çok seviyor suyu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunları da bu şekilde suluyorum. Henüz gübrelemeye başlamadım. Riskleri atlatalım inşallah Mart ayı bitsin. Gübrelemeye de başlarız. Sarsıntılar devam ediyor. Artık artçılara alıştık. Alışmak zorundayız. Başka alternatifimiz yok. Bu depremde zarar görmüştü. Şu debinin yapraklarını ondan aldım. Kırılmıştı. Şöyle suluyorum. Karamel hayır. Karamel hayır. Birazdan anneciğim, birazdan. Bu şekilde suluyorum. Karamel de suyunu içiyor. Oy, kıyamam sana. Depremde nasıl korkmuştu kuzum. Direkt yatağın altına girmişti. 12 gününü memlekette geçirdi depremden sonra ailemle beraber. Karamel. Sonra yuvasına döndüler hepsi birlikte. Ben zaten 12 gün hastanede kalmıştım deprem sonrası. Şöyle hepsini suya doyuruyorum. Karamel de izin vermiyor. Güneş çok etkili olduğu için gün içerisinde gündüz sulamadım. Saksılar ısınmasın diye. Özellikle gün batımını bekledim. Gün batımına yakın ve rüzgarlı havada sularsak çok daha kolay tolere eder. Bu masanın üzerindeki örtü bildiğimiz muşambalardan arkadaşlar. Bunlar arkasından direkt bezle kuruluyorum. Dökülenler zaten yere dökülüyor. Sıkıntı olmuyor.
Hayır Karamel. Şöyle iyice suya doyuruyorum. Bakın özellikle Rainbow inanılmaz suyu seven bir tür. Rainbow hemen alt yapraklarını bu şekilde kurutuyor. Şu an Karamel hayır. Karamel hayır. Bu şekilde Pollux'ta suluyorum. Hemen. Yanındaki Draco kenarda kaldığı için artık renkler ortaya çıktı. Diğer saksıları da sırayla alıp sulayacağım. Tekrar yerlerine koyacağım. Şu kivi. Perdeyi de bu naylon perde yaptırmıştım biliyorsunuz. Onu da yağmurlardan korumak için kullanıyorum. Hepsinin üzerine örttüğümde yağmurdan koruyorum. Pazartesi günü çok az yağmurlu gösteriyor normalde. Yine de duruma bakacağım. Çok susadılar, artık dayanamıyor. Bu nedenle sulamaya karar verdim. Çünkü yağmurlu gösterdiği halde yağmur yağmayabiliyor. Ama bunun üzerine yağmur yağacak olursa yağmurdan koruyacağım. Şöyle bir üzerlerinden geçiyorum. Bu şekilde diğerlerine devam edeceğim. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Sulamadan sonra toprakların nasıl kuruduğunu şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Bakın üzerinden bir hafta geçti sulamanın üzerinden. Ama topraklarım o kadar çok kuru ki şu an tekrar susadılar. Biz Gaziantep'te karasal iklimle Akdeniz ikliminin kesiştiği noktada yaşıyoruz arkadaşlar. Bu nedenle burada nem oranı çok düşük. Şöyle göstereyim size, bakın. Muhteşem geliştiler. Sulandıktan sonra harika, yaprakları dolgun dolgun oldu. Çok güzel form aldılar. Size bu güzellikleri göstereyim. Şöyle hafta sonu içiniz açılsın. Bugün cumartesi öğle arası size bu videoyu çekiyorum. Biraz gürültü var ama kuş seslerini de dinlerseniz muhteşem geliyor. Bakar mısınız şu güzelliklere? Tekrar bunlar güneşin altında renklenmeye başladılar. Şöyle harika görünüyorlar. Hayata yeniden tutunan güzellikler. Tekrar topraklar sularını çekti arkadaşlar. Size öncesi ve sonrasını göstermek için özellikle sulamadan bir hafta sonrasını çektim. Geçen hafta sulamıştım. Bu hafta da bu şekilde bir hafta içerisinde nasıl kuruduğunu göstereyim topraklarının. Bakar mısınız?
Hiç su görmemiş gibi ama sukulentler suya iyice doydular. Çiçekleri daha da gelişti. Açmak üzere. Şöyle göstereyim bakın. Hepsi baharı yaşadığı için çiçek verdiler. Böyle muhteşem görünüyorlar. Şimdi sulamayacağım. Bu hafta sulamayacağım arkadaşlar. Sadece birkaç sedumumu içeride olan türlerimden sulayacağım. Çünkü yağmurlu gözüküyor yarından itibaren. Bu güzellikler biraz da yağmur suyuna bu hafta alırlar. Geçen hafta boyunca rüzgarlı bir hava vardı. Rüzgarlı havadan dolayı bunlar çok çabuk kurudu. Toprakları çok çabuk kurudu. Ama bakın dolu dolu yaprakları iyice suya doydu. Sadece zirai dondan etkilenenler henüz tam olarak yaprakları suya doymadı. Ama o da biraz zaman alacak. 1-1,5 ay içerisinde toparlar. Şu güzellikleri şöyle size yakından göstereyim. Biraz ruhumuza şifa olsunlar. Suya doyan bu güzellikler. Eğer yağmurlu olmasaydı bu hafta da sulayacaktım. Çünkü toprakları tekrar kurudu. Bakar mısınız şu güzelliklere? Şöyle harika renkler aldılar. Bunların renkleri bizi büyülüyor. Arkada da yine şöyle benim saksılarım var arkadaşlar. Ara ara sizlerle paylaşıyorum. Hatta göstermeye çalışayım eğer gösterebilirsem. İnşallah gösterebilirim. Bu şekilde. Arka saksılarda orada güneşin altındalar. Bakar mısınız? Şunların hepsi çiçekler açtılar. Bakımlarına başlayacağım arkadaşlar. Mart ayının sonundan itibaren gübrelemeler, Nisan'ın başından itibaren gübrelemeler, saksı değişimleri, toprak değişimleri hepsini ayarlayacağım. Çünkü eğer biz bunları bahçede bakıyor olsaydık sadece gübreleme yeterli olurdu. Biraz da kenarlarını çapalasak yeterli olurdu ama küçük saksıların içerisine baktığımız için sukulentlere hepimiz evlerimizde küçük saksılarda bakıyoruz. Bu nedenle topraklarının vitamini maalesef bitiyor. Sonbaharda değiştirdiklerim bazılarının saksılarını değiştirmeyeceğim ama ilkbahardan bu yana saksı değiştirmediklerim var. Onları değiştireceğim. Mesela aynıyumlar sadece kök kaldı. İçerisinde neredeyse toprak kalmadı. Bunların saksılarını değiştirip bir boy büyüye geçirmem lazım. Bakacağım kök durumlarına göre hepsini sizlerle paylaşacağım. Bu şekilde bu da anaç Aeonium kiwi tricolor anaç olan. Şu uçların pembeliklerine hayranım. Çok güzel gelişiyorlar. Böyle artık yavrular ortaya çıkmaya başladı. Özellikle yapraktan büyüyen sukulentlerin hızlı geliştikleri dönem. Şuradan size göstereyim. Bakar mısınız? Çok güzel görünüyorlar. Bunlar askılı saksıdalar.
Yine kalanşolarımın bakımlarını yapacağım. Sizlerle paylaşacağım arkadaşlar bunların her bir evresini. Bunlar bizi oyalıyor şu an. Bunlarla uğraşırken gerçekten depreme, artçı sarsıntıları hiçbir şey düşünmüyorum. Bana çok iyi geliyor. Şu çiçeklerine bakar mısınız? Muhteşem görünüyorlar. Bunları da buraya aldıktan sonra çok güzel geliştiler. Bakın bu pıtırcık sedum olarak bildiğimiz, yanındaki yine krasula türü marginalis var, perforata var. Böyle harika renklerde size göstereyim. Güneşin altındalar. Bu kısım binamızın ortak yeşil alanına bakıyor. Burada sadece birkaç ağaç ve çimler var. Bu güzellikler burada renklenmeye devam ediyorlar. Bu yakut kolyesi harika renk aldı. Biliyorsunuz bir tanesi düşmüştü. Şöyle ikiye bölmüştüm sizlerle beraber. Onlar da bu şekilde tutundular. Burada da yapraktan büyüttüğüm bebişler var. Bunların hepsi yapraktan ilmek ilmek büyüdüler. İnanılmaz emek var. Çok fazla emek var. Ama bunlara emek harcamak, bunlarla vakit geçirmek hepimize çok iyi geliyor. İnanılmaz ruhumuza şifa alıyorlar. Terapi gibi geliyor. Gerçekten şu dönemlerde de en çok ihtiyacımız olan bu güzellikler. Bunlarla vakit geçirmek. Şöyle bu da Afterglow. Muhteşem renklendi. Susuzluğa bağlı olarak zirai dönemlerinde aşırı susamış. O dönemlerde yaprak uçları kuruttu ama toparlayacak. Böyle hepsinin renklenmesini bekliyorum. İnşallah daha da güzel renklenecek. Kivi tricolor'ın birkaç yerde bu şekilde yedeklemiştim. Hepsi güzel büyüyor. Şu an ben bu kividen Nilüfer arkadaşıma göndereceğim, söz vermiştim. Bu tricolor'dan kendisinde yok. İnşallah uzun bir vakitte geldiğinde Türkiye'ye ben bu güzellikten ona hediye edeceğim. Çok güzel bir anaç göndereceğim. Kendisi yaz döneminde geldiğinde yazın kendisine göndereceğim inşallah. Şimdi göndermek istedim ama şu an vaktinin kısa olduğunu ve onu alamayacağını söylemişti. Bu nedenle şu an gönderemedim. Şöyle Elegans'ta yaprak uçları kızarmaya başladı. Bakın gerçekten hepsi harika türler. Şöyle çiçekler açanlar var, bakar mısınız? Bu çiçeğe gelince şey aklıma geliyor. Karşı binadaki çatlakları aklıma geliyor. Gerçekten herkes geçmeye başladılar binalara ama binalarımızda daha önce de paylaştım. Bakın böyle pencere üstlerinde hep çatlaklar var. Buna rağmen hayata pozitif bakıp pozitif düşünmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Yapabilecek başka bir şey yok. Kendi ruhi dengemiz için, çocuklarımız için, sevdiklerimiz için pozitif olmak zorundayız. Ben de bu güzelliklerle yeterince motive oluyorum. Ruhumuza çok iyi geliyor.
Başka hiçbir şeye gerek yok arkadaşlar gerçekten. Bolca dua, sabır ve kendimizi oyalayacak böyle güzelliklerle günümüzü güzelleştirebiliyoruz. Artçı sarsıntıların etkilerinden uzaklaşabiliyoruz. Bakar mısınız? Pollux çiçeği muhteşem olacak inşallah. Harika görünüyor. Çiçeklerini açtıktan sonra onları keseceğim. Yine tesbihlerim inanılmaz coştu. Çok güzel oldular. Diğer birçok türlerim de aranjmanlarını artık taşırmaya başladı. Bunu yeni yaptım. Bunun videosunu paylaşmadım sizlere. Çünkü depremde bu farklı bir aranjman saksısındaydı. Şundaydı arkadaşlar. Devrilince kenarları kırıldı. Şu variegata bir para ağacı. Onlar kırılmıştı, iyice parçalanmıştı. Ben de bu şekilde bunun içerisine yeniden aranjman olarak diktim. Böyle güzel olduğunu düşünüyorum. Agovaidislerle birlikte güzel olacak. Bu güzellikler suyu çok seviyor. Bu ve şu çok seviyor. Yani 3 güne bir sulasak bu gerçekten rainbow doymuyor. Ama Grapto benzeri olanlar suyu çok sevmiyor arkadaşlar. Echeveria türleri suyu daha çok seviyor. Şöyle miniklerden oluşan bir aranjman da burada gayet güzel büyüyor. Bakar mısınız şu güzelliklere? Özellikle yaprak dokusuna hayranım. Bunu da Ayhan Coşkun arkadaşımdan almıştım. Şöyle göstereyim size. Renklerini de kendisine göstermek istiyorum. Özellikle sizde nasıl renklenecek demişti. İstanbul'dan gelmişti bu güzellik. Gerçekten çok güzel renkleniyor. Bayrak kırmızısı olacağını düşünüyorum. Şu da geçen yıl hayatını kurtardığım aynıyum. Nemle, sadece suyun nemiyle köklendirmiştim. Hiç gövdesi kalmamıştı. Şimdi bakar mısınız şunların güzelliğine? Şöyle size göstermeye çalışayım. Yavrularıyla beraber hayata tekrar merhaba dedi. Çok da güzel duruyor. Onun bir tane de şöyle yavruları var. Onlar da bu şekilde renklendiler. Güzel duruyorlar. Bu annesi daha kırmızı. Bu çiçekliğimde olduğu için birazcık daha açık renk. Ama annesi kadar kızaracaktır. Bakar mısınız şu renge? Ayniyumlar özellikle kışı çok seviyorlar. Kışın çok mutlular. Yazı sevmiyorlar. Böyle arkadaşlar, bu güzelliklerle size gününüz güzelleşir inşallah. Her gün daha iyi oluyoruz. Her gün daha pozitif bakıyoruz. Her gün daha mutlu oluyoruz. İnşallah normale döneceğiz ülkemiz olarak. Deprem bölgesinde yaşayanlar olarak hepimiz bu travmayı kolay atlatacağız. Bu güzelliklerle yeter ki uğraşalım, meşgul olalım. Gerçekten günümüzü güzelleştiriyorlar. Ruhumuza şifa oluyorlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın. Hoşça kalın.